Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar Skinland'dayız. Bir takas sitesinde size burayı anlatacağım. Videoya devam etmeden önce açıklamaya bırakmış olduğum promosyon linkten gelerek arkadaşlar on dolarlık yüklemenizde bir dolar, elli dolarlık yüklemenizde beş dolar, yüz dolarlık yüklemenizde veya takasınızda toplam on dolar bir ekstra yükleme bonusu elde edeceksiniz arkadaşlar. Yükleme kısmına gelerek burada yükleme kısmına gelerek arkadaşlar burada kripto adreslerini görebilirsiniz. Bankaları görebilirsiniz. Ne kadar yükleme yapmak isterseniz o size kalmış. Tabi belli bir miktar yük-, yükleme yaptıktan sonra K Y C doğrulaması istiyor. Haberiniz olsun. Şöyle burada da hangi YouTube kanallarıyla anlaşmaları var. Bunu buradan görebilirsiniz. Envanterimize gelelim. Yüklenirse yüklendi. Görmüş olduğunuz gibi ben bunların çoğunu Skinland'dan aldım arkadaşlar. Fiyatlandırmaları ben bazı sitelerde bile bana bu fiyatı vermiyorlar. Tabi bazı yerde de her, her dropta değil çoğu dropta uygun veriyor. Ben bunu hatta beş yüz doların altında bir fiyatta aldım. Bir süre sonra zaten kendi kendiliğini otomatikmen beni kâra soktu. Bu, ben de bunu iki yüz dolara falan aldım. Şimdi yavaş yavaş artıyor ve dört tane Taylo Holo'muz var. Karakteri elli dolara aldım. Yavaş yavaş yine kârdayım yani. Şunları birleştirerek ben bir item almaya çalışacağım diyelim. bin yüz on beşimiz var. Yapalım şuraya bin yüz on beş. sıfır nokta on beş. Şöyle bakalım. Neyin var? Bana ne verebilirsin? Karambit alabilirmişiz. Şöyle bakalım. Ama normal bin yüz yirmi sekiz, otuz dolar, hemen hemen otuz dolar değil, yirmi dolar bir farkla, yirmi dolar bir farkla bir tane karambit sıfır nokta on beş alabilirmişiz. Hatta daha uygun fiyata. Karambit olabilir ama ben kelebek istediğim için mesela onu direkt oradan sonralarını eledim. Şuraya sıfır on beş yapalım. Ama nadir bir full out olduğu için nadir bir full out olduğu için çoğu itemler pahalı olabilir normallerinde. Bıçaklarda pek bir fark yaratacağını zannetmiyorum. Şöyle sıfır yedi yapalım. Az aşılmışlar, nadir bir full out'a denk gelelim. Bakalım. Talon alabiliyorum. Marble Fade az aşılmış, az aşılmış değil. M dokuz Bayonet Phase iki alabiliyorum. Çok güzel. M dokuz değil, normal Bayonet. Ben bu bayonetleri bir türlü içim sinmedi bunlara ya.
Floatları bir iptal edelim. Şöyle direkt düz bir şekilde ne alabiliyoruz? Kelebek alabiliyoruz ama Velvet alabiliyoruz. Ben bunun üstüne biraz daha ekleyip mesela bin yüz dolar, bin iki yüz dolar yapıp şuradan bir tane almam lazım benim. Factory New. Üstüne bir iki yüz dolar daha eklesem bence kafidir. Bir iki yüz dolar daha ekledik mi bunlardan alabiliriz. Şöyle favorilerimizden de zaten takip ettiğimiz tüm dropları görebiliriz. Görmüş olduğunuz iki tane drop F N V'ye az aşılmış, ikisinden birini ne alacağız? Bundan şu an yirmi üç tane listede var. Az aşılmış on altı tane listede var. Bu on altı yirmi üç taneden bir tanesini elbet bir gün alacağız arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu bitirmeden önce açıklamaya bırakmış olduğum promosyon linkten gelerek on dolarlık yüklemenizde bir dolar, elli dolarlık yüklemenizde beş dolar, yüz dolarlık yüklemenizde veya takasınızda on dolar bir ekstra yükleme bonusu alacaksınız arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu beğeni yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.